Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Vakıflar Kanunu, Vakıflar Yönetmeliği ve Türk Medeni Kanunu hükümlerine göre kurulmakta ve yönetilmekte olan vakıflarla ilgili çekmeye başladığımız video serisinden birisiyle daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Vakıf Yönetim Bilgi Sistemi'ne ilişkindir. Aynen Dernekler Kanunu'nda ve Dernekler Yönetmeliği hükümleri uyarınca kurulmuş olan Dernekler Bilgi Sistemi'nde olduğu gibi vakıflarla ilgili bildirim, yükümlülük ve beyannameler de oluşturulmuş olan Vakıflar Bilgi Sistemi üzerinden bildirilmektedir. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Vakıf Bilgi Yönetim Sistemi nedir? Vakıf Bilgi Yönetim Sistemi VBYS, vakıflarla ilgili bilgilerin elektronik ortamda yer alması için oluşturulmuştur. Vakıflar Genel Müdürlüğü VBYS'de bazı düzenlemeler içeren bir genelge yayınlamıştır. Bu genelge 1 Ocak 2014 tarihinden bu yana yürürlüktedir. Genelge VBYS üzerinden gerçekleştirecek işlemlere yönelik açıklamaları içermektedir. Vakıf yetkilileri sisteme girmek için Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden şifre almak ve bildirimlerini sistem aracılığıyla yapmak zorundadırlar. 4 Şubat 2020 tarihinde Vakıflar Genel Müdürlüğü 5737 sayılı Vakıflar Kanunu'nun 11. maddesi doğrultusunda hazırlanan tebligat niteliğinde bir duyuruyu yayımlamıştır. 5737 sayılı Vakıflar Kanunu ve Vakıflar Yönetmeliği ile yeni, mülhak, esnaf ve cemaat vakıflarına beyanname verme ve bildirimde bulunma yükümlülüğü getirilmiştir. Söz konusu vakıfların beyanname ve bildirimlerini ekleriyle beraber eksiksiz olarak sadece VBYS 2.0 üzerinden doldurup göndermeleri gerekmektedir. Verilmesi yasal bir zorunluluk olan bu belgelerin öngörülen süre ve usullerle gönderilmemesi halinde vakıf yönetimine 5737 sayılı Vakıflar Kanunu'nun 11. maddesi doğrultusunda idari para cezası uygulanmaktadır. Bu durumda uygulanacak idari para cezası 2020 yılı için 1568 TL olup bu rakam her yıl vergi usul kanunu hükümleri uyarınca yayınlanmakta olan yeniden değerleme oranında artırılmaktadır. Değerli Denetim TV izleyicileri, vakıflarla ilgili çekmeye başladığımız mevzuat serisinde bugünkü videomuzun konusu vakıflar bilgi yönetim sistemine ilişkindi. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.